Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bugün salonumdan sizlere vlog paylaşacağım. Bugün ne yapıyor Elmas'ın Hayatı? Yine durmadı. Sabahleyin erkenden kalktı. İlk olaraktan sabah maratonu bir anlatayım sizlere canlarım. Kalktım, sabahleyin acayip soğuktu. Yine mutfağımızın çeşmesi donmuş. Ödüm koptu. Hemen sobamı yaktım. Kovamı değiştirdim. Üzerinde bir su kaynattım arkadaşlar. Ilık suyu götürdüm, tavuklarıma döktüm. Tavuklarımı e, yemlerini verdim, açtım. Geldim, onlar iyi, ölmemiş. Daha sonra çeşme yok, mutfağın çeşmesi. Çaydanlığa su koyacağım. Çaydanlığın içinde az su kalmış akşamdan. O da buz tutmuş. Çeşme de donmuş. Aman ne örüm, ben sobayı hemen yaktım. Bir su kaynattım sevgili takipçilerim. Götürdüm bir kuyum suyu. Çeşmenin o açma yeri var ya Ayhan. Bu arada kameramanımız Ayhan. Ayhan. <laughs> Merhaba.
Ya devam et sen.
<laughs> Bir merhaba de annem.
Konuşuyorum. Merhaba.
<laughs> Ondan sonra kuyumu ısıttım arkadaşlar. Götürdüm o çeşmenin açma musluğuna döktüm. Bayağı bir kuyum suyu bitirdim. Zaten kuyumumuz küçük. Ondan sonra usul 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 kıvışlamaya başladı. Su gelmeye başladı. Şimdi akıtıyorum. Hem tuvalete akıtıyorum hem e, mutfağa akıtıyorum. Çünkü bugüne kadar ne çeşmemiz donduydu ne de çaydanlığımızın içinde su arkadaşlar. Gerçekten acayip derecede soğuk var. Donuyor. Hatta e, kömürümüz bitti. Bir ton kömür aldıydık. Söylediydim sizlere de diğer vloglarımda. Serkan bugün kömür almaya gitti yine. Bugün ne yapacağım? Ee, biraz söylediğim gibi lif ördüm. Daha sonra kahvaltı yaptık çocuklarımla birlikte. Ortalığı toparladık. Şimdi Ayhan'ımla birlikte, Ayhan'ım kameramanım olacak. Ben de bugün salonumu değiştireceğim arkadaşlar. Sizlere sürpriz. O zaman videomun devamında salonumun değişikliğini görün arkadaşlar.
Sevgili takipçilerim, böyle kanepelerimi üstünü çektirdim. Sizce bugün ne yapacak Elmas? Nasıl değiştirecek salonunu? Buraya kadar izlediyseniz videomu, ben videomu devam ettirmeden tahmin edebilirsiniz. Bu dakikada yazabilirsiniz.
Onu oraya mı alacağım?
Neyi?
Bunu.
Şu an Ayhan da bilmiyor ne yapacağımı, değil mi Ayhan?
Hı.
Hatta Ayhan'a dedim ki anne ne yapacak dedi. Ben de orta odayı buraya geçirecek, burayı da oraya geçirecek dedim. Ayhan da bilmiyor yani ne yapacağımı.
Ay hocam ya.
Sevgili takipçilerim, çocuklar burada yattığı için acayip şey dökülüyor. Böyle pamucuk. Yani salonumuz aşırı derecede kirleniyor. Şu an İbrahim Efe ödev yaptığı zaman da hele bir silgi döküyor. Sanki silgi pasak gibi gözüküyor. Bu arada bu e, viladamı soranlar var. Trendyol'dan aldım. Memnun muyum? Memnunum ama çok hassas. Çocuklara falan sildirmiyor. Geçen İbrahim bir sildi. Ödüm koptu yine kıracak diye. Şu tarafa geçeyim. Buralara ne sürttünüz de böyle kalkmıyor bunlar? Neymiş? Sakız mı? Şeker mi? İnan kalkmıyor neyse bunlar. Küçük çocuğum yok ama Ayhan'la İbrahim de daha küçük, büyümediler. O yüzden bir de bunu nasıl kullanıyor? Bezim mesela evim çok kirliyse iki kere yıkıyorum bezimi. Günlük temizlik yaparsam bir defa e, sildiğim zaman bir oda yeterli geliyor sevgili takipçilerim. Mesela şu an odamız fazla kirli olmadığı için bu viladanın başıyla bir kere sileceğim buraları, tamam. Şimdi kanepelerimi çekeyim yerine. Ayhan kamerayı durdurunca ben de Ayhan şeyi kalkacak zannediyorum.
Tamam.
Ne yapacaksın? Değişiklik yapmadın.
Sürpriz sonlar her zaman filmin sonundadır. Anladın mı? Filmin sonundadır hep güzel şeyler. O viladamızı çek, oradan da düşmesin. Evimizin kirli hali. Sevgili takipçilerim. Bunu oradan geçirsem peşim olacak sanki. Normalde o taraftan bu tarafa doğru süpürdüm arkadaşlar ama kamerada müsait olmadığı için buradan başlayacağım.
Kanepeler arasında zorlukla çekiyor.
Hı?
Kanepelerin arasında zorlukla çekiyor diyor. Bak bak bak. Bak.
Bitti.
Ne bitti?
Kanepenin arkaları.
Hatta altına mı girmiş onun?
<laughs> Orada dolaştırdın onu da.
Altına girmiş. Arkadaşlar süpürme işini başarıyla tamamladık. Şimdi şöyle hemen bir tozunu da alalım. Değişime başlayalım inşallah. Şurada niye çıkıyor Ayhan bu bazen?
Kırılmış orası.
Yo, ta geldiğinde böyleydi. Bence üstten basınç yaptığı için yukarı atıyor pompasını. Hı, olabilir mi?
Olabilir.
İki güne bir kanepelerin altını temizliyor. Ama söylediğim gibi çocuklar burada yattığı için çok pamucuk oluyor. Hatta hı?
Orta, ortada da yatalım. <laughs> Ortada da yatalım olur da.
He, orada yatın tabii donun yarın artık. Niye orada yatıyorsunuz da? Zobalı yatak odanızda yatın, kendi yatak odanızda o madem.
Ha, sobamız yok orada.
İyi, ortada da var mı soba?
Ne bileyim.
Şimdi ne alaka orta oda? Ayhan'ım.
Buraya batıyor den ya. <laughs>
<laughs> Onu demek istemiyorum ki ben. Baktığını aramıyorum ben. Mesela iki, sen şahitsin, iki güne bir kanepeler çekiyor.
He.
Altını siliyor ya ikimiz.
Günlük temiz yok da altını temizleme. İki, iki günden iki güne.
He, kanepelerin altını iki günden iki güne ama her gün süpürürüm. Hatta haberlerde diyorlar elektrik fazla geliyor. Haftada bir süpürge tutuyor diye. Nasıl haftada bir süpürge tutuyorsunuz? Ben misafirim gelirken bir onlar gelmeden temizlik yapıyor. Bir de onlar gidince süpürüyorum arkadaşlar. Bir günde iki defa süpürüyorum. Siz nasıl haftada bir kere süpürüyorsunuz? Ben anlamıyorum ya. Evde durmuyorsunuz, kirlenmiyor. Ya da çoluğunuz çocuğunuz yok. İkisinden biri. Şimdi ben bura biraz kurusun. Değişime başlayalım hadi. İlk değişimimiz halımız.
Başka yok muydu öbürünü söyleyin.
Niye bunu sevdiğimi biraz sonra anlayacağım oğlum.
Yine bir şeyler yapıyor annem. Ben bilemedim ama ne yapacak.
Takipçilerim, ikinci değişimim de bu. Şöyle ben bunları yıkadım koymuştum. Tekrardan değişiklik olsun dedim. Çünkü sürekli değişikliği ben çok seviyorum sevgili takipçilerim. Eğer gücüm yetse orta odayı buraya geçireceğim. Burayı da oraya götüreceğim. Vallahi yapacağım. Bir gün onu da aklıma koymadım değil, koydum. Ama hangi gün gerçekleştiririm bilmiyorum. Yaparım da bu fonlar kafamı bozuyor. Burada dört tane fon var. Orada da iki tane fon var. Şimdi onu getirsem fonlar böyle kahverengi sarı. Koltuklarda gri olmaz. Oranın fonunu buraya getirsem iki tane ikisine gitmiyor. Yine olmuyor. Eğer aklıma koysam bir gün iki tane daha gri fon diktirip bunun ikisini de çocukların odasına yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü onların fonu yok. Oraya yaptırma dedim, erkek çocuklar gerek yok diye. Ayhan örtüleri sevmedi. Ne dediydin Ayhan?
Çıkıyor.
Örtüleri çıkıyormuş. Bunların bir tanesi neredeymiş? Getirmemişsin ben. Şuradan başlayacağım canlar takmaya. Şarjda takılı iyi.
Hı hı.
Orada arası, arası var, orası çıkıyor.
Arkası.
Şu orta arası var ya.
Şurası.
He.
O kadar olacak oğlum. Bunun orijinal kendi yüzü değil ki bu. Değil ki.
Bak bak.
Değişti mi evimiz?
Hı.
Ya annen değiştirir işte. Can istesin anneyi.
Ben diyorum bunu ne yapacak?
Hı?
KANEPELERİMİ değiştirecek illerini.
Daha Ayhan'a da söylemediydim. O yüzden sevgili takipçilerim. Şu büyükler bakması biraz mesele. İsterseniz hemen bir hızlandırayım burayı.
Çıkanı veriyor boğazım, o da öksürek geliyor. Tozdan herhalde ne?
Bilmem. Olabilir. Ayhan, bundan sonra bir kahveyi hak ettin mi?
Abırı.
Yoksa sen kamerayı çektiğin için sen mi hak ettin bir kahveyi? İkimiz de bir kahveyi hak ettik bence.
Evet, İbrahim yapacak bizi galiba.
<laughs> Diyorsun. İbrahim'in yaptığı kahveden zehirleniriz biz.
<laughs> Öldürür o bizi galiba.
Anne.
Yakıştı bak ha.
İnsan bazen değişiklik istiyor demek ki, değil mi Ayhan?
Ee, Buna göre mi diktirdiydin anne bunu?
Hey annem. Bunu özel diktirdiydim arkadaşlar Aksaray'da. Hatta kayınvalidemle gitmiştik diktirmeye. Beraber gitmiştik kayınvalidemle. Biraz takması zor ama taktıktan sonra çıkmıyor.
Yakışıyor.
O özelliği de var yani, şu kumaş tutuyor arkadaşlar. Mesela kayınvalidem şimdiki kanepeleri örtü tutmuyor. Yüzleri parlak olduğu için.
Onlar kendi şeysi.
Evet. Bunu çok güzel dikmişler. O zaman bayağı iki yüze mi üç yüze mi ne diktirdiydik de iyi paraydı ama. Şimdi dikmezler iki yüze üç yüze. Hatta bak burada marka e, şeysini yapmış, reklamını. Buraya diktirdik arkadaşlar.
Bilgisi. Daha duruyor mu ki?
Duruyor. Aksaray'ın hemen o Atatürk okul ilkokulunun yan tarafında. Oradaydı.
Şunu da şöyle yapıyorum. Düz gibi duruyor. Şunu getiriyor. Pek önde gibi duruyor. Bunları bir türlü ayarlayamadım.
Onun kolt, koltuklarına ayaksız.
İnşallah yazın bu kanepelerimi de oturma yeri yapacağım. Oturma köşesi yapacağım. Balkonuma şah köşesi yapacağım. Gelen misafirlerim oldu mu orada oturalım.
Yazın belki şey yaparım ben.
Bu tarafa geç ayağım.
Büyükler kolay takılıyor herhalde.
Küçüklerden tabi. Bunun altın lastiği de var. Kaymaması için dikmişler bak. Gördün mü?
Düşünmüşler adamlar.
Hı hı. O tutuyor. Örtüyü bırakmıyor. Şunu da takayım. Tek kaldı. Şimdi onu da bulup geleyim arkadaşlar. Bunu da takarken görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim, bir tane yastığım kaldı. Onu da buldum geldim. Birazcık da böyle oturalım. Daha sonra hevesimizi aldık mı? Bunlar da kirlenince yıkarım, değiştiririm yine. Bu sefer de kahverengi örtüleri takarım inşallah.
Yaza kadar gider mi?
Şimdi, hı?
Yaza.
Şimdi şöyle bir göstereyim sizlere. Değil mi? Değişik mi olmuş? Arkadaşlar her şeyi e, bir kıvılcım yeter yani değiştirmeye. Ayhan da sevdi. İlk başta sevmiyorum diyordu. Sonra nasıl buldun Ayhan'ım?
İyi iyi güzel yakıştı.
Arkadaşlar şöyle salonumu tekrardan göstereyim. Şimdi bir kahveyi hak ettik. Kahve içelim.
Üşüdüm.
Bir kahve yapayım. İbrahim Efe de bizim odada
Orada sıcaktı da şimdi buraya gelince soğuk. Üşüdüm.
ödev yapıyor. Öğretmeni ödev yap bırakmış, vermiş.
Üçüncü, üçüncü güne kadar geldim.
Şöyle salonumu nasıl buldunuz?
Sonra.
Ee, bazıları çok karışık bulacak eminim. Çünkü elimizdeki imkanlar bunu el veriyor. Bunu yaptık.
Anne yirmi dört tane sayfa yapmışsın.
Yorumlarınızı bekliyoruz canlarım salonum hakkında. O zaman kahve içerken görüşürüz.
Bay bay.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Annem bugün şey yapmış.
Ne yapmışsın?
Mısır.
Evet. Çocuklarımla zaman geçirmeyi çok seviyorum sevgili takipçilerim. Özellikle onların istediği bir şey yapmayı da çok seviyorum. Mutlu oluyorum. Mısır patlattım. Yorulduk. Gerçekten hani tek başıma kanepeleri çektim. Salonumu temizledim. Bir kahveyi hak ettim. Şöyle kendime
İyi şu.
e, dibek kahvesi yaptım. Aklıma gelmedi şu an.
Sizler ne yaptınız sevgili takipçilerim? Biraz sonra mutfağa gireceğim. Yemek yapacağım. Ta, e, Serkan tavuk sote istedi. Biraz tavuk göğsü almış gelmiş. Ben de hemen bir sote yapayım. Mutfağımız çok soğuk. Çekimini yapmayacağım. Zaten biliyorsunuz bütün vloglarımızda e, tavuk sotenin tarifini kesin vermiştiktir. Bugünkü menümüzde tavuk sote olacak. E, nohutlu pirinç pilav yapmayı düşünüyorum. İbrahim'im çok seviyor onu. Mısır e, patlattım. Hadi Ayhan'ım gel.
Geldim ya.
Çocuklarıma da şöyle elmalı oralet yaptım.
Elma mı?
Hı hı, elmalı oralet.
Seviyorum ben bu sana elma olur.
He annem akşam da yaptım ya. Hadi mısırınızı yiyin. Çünkü mısır kaldı mı çiliyor. Mısırı teflon tenceremde yaptım. Üzerine e, havlu kağıt serersen elmascığım iyi olur. Mısırların yağlanmaz, sulanmaz diye takipçilerim yazmış. Sizlerin yorumlarını çok dikkate alıyorum. Bugün yaptım.
Ha.
Peçete serdim canlar. Gerçekten.
Anne benim sırarım öğretici elin soğusun.
Bugün yaptım. Peçete yaptım. Ee, mısırlarım hiç sulanmamış. Gerçekten süper patlamış. Sizlerden gelen yorumlar ve ne oldu?
Elimi soktum yalamıyorum.
Bana e, böyle fikir olan yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Ben biraz sonra inşallah yemeğimi koyduktan sonra sobamın dibine oturacağım. Bugün hiçbir iş yapmayacağım. Çamaşırımı makineye attım. Nevresimlerimi de serdim canlarım.
Ver gözlüğünü.
Onlar koridorda. Sizlere göstermek istemedim. Şöyle biraz da sobanın üzerinde kurutuyorum. Kış günü anca böyle olur. İnşallah sizlere güzel bir vlog paylaşmışsındır. Hani bugünkü vlogum bu. O zaman ne diyelim? Bugünkü Evet, abonelik ücretsiz canlarım.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşça kal.